Mı? 3004 piyasaya satabilirsin. Piyasada 2,5-3 arası satabilirsin. Merhaba merhaba dostlar, merhaba. Gelecek misiniz? Gelecek misiniz? Fotoğraf? O zaman peki. Çekelim. Efendi insanlar her zaman yardımcı olur. Buyurun dostlar. Hemen selfie alayım isterseniz.
Enes Bey yayındasınız.
Canlı yayın, hepsi istiyorum canlı yayın. Hoş geldin. Hemen şöyle çekelim isterseniz.
Kusura bakma, rahatsız ettik.
Yok canım estağfurullah. Nezaketinize. Ben nazik insanlar anlıyorum, merak etmeyin. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bazen görüyorum yayınlarda öyle rahatsız edenler oluyor.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Saygılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, hoşça kalın.
İyi günler.
Merhaba, tamam görüşürüz. Merhaba canlı yayın. Merhaba canlı yayın, hepsi istiyorum canlı yayın. Hoş geldiniz. Buyurun.
5 için oyun bakacaktım.
PlayStation 5 için oyun çok kısıtlı. Ne var biliyor musunuz? Bir test drive'ım var. Canlı yayındayım bu arada, bilginiz olsun.
Biliyorum.
Bir test drive'ım var.
Sürekli izliyorum zaten.
Ha eyvallah, teşekkür ederim.
Diğer yerinizdeyken de ben sizden alışveriş yapıyorum.
Onun için... Valla süper. Teşekkür ederim. Bütün PlayStation 4 oyunları 5'te çalışıyor zaten. Ama 5'e özel derseniz bir tek test drive'ım var.
5'te çalışıyorum.
Bir de bugün bir FIFA 23 geldi ama o eski sayılabilir.
Çok zamanınızı almadan şöyle göz gezdiriyorum.
Estağfurullah, sorun yok. Ha, keyfinize bakın, hiç sorun yok, acelesi yok.
Açıkçası ben iki kişilik bir oyun istiyorum.
İki kişilik.
Yani evet, yeğenimle oynamak için.
Ha, dijitalde daha çok bulursunuz. It Takes Two, Sackboy, Rayman, Little Big Planet.
Sackboy var.
Ha, onlar dijitalde çok var ama kutusunun bulması çok zor.
Mortal Kombat
Mortal Kombat belki olabilir. Mortal Kombat'ta elin var mı?
O da var. Var.
Ha, o zaman
Hatta en son dün Diablo aldım. Dün de evvelsi gün Diablo oldu.
ha, 4 kişiye kadar çok güzel bir oyundur ya bu arada.
Evet.
Türkçe altyazısı da var.
Onun gibi bir şey. God of War tek kişilik değil mi?
God of War tek kişilik. Bir Mortal Kombat X var. Belki Borderlands 3 olabilir, 2 kişilik FPS tarzı oyun. Bu 2 kişilik.
Yok ama ilerlemeli açısından şey var mı? Yenilmezler gibi.
Avengers.
Avengers.
Avengers yok. O bir ara geldi gitti. Onu sattım.
God of War'ın fiyatını öğreneyim.
God of War Remastered 600 benim için okeydir.
600.
Hı?
Tamam.
Okey.
Yayınınız ne zaman biter? Ben daha rahat müsait bir anda.
Vallahi şu an çekinmenize gerek yok bu arada ama ille de yayından sonra falan derseniz 6.30-7'ye kadar buradayım. Ama dediğim gibi yani çekinecek bir şey yok bu arada. İstiyorsanız bakın yani problem yok. Gelin.
Yok, siz de en azından hani rahat rahat çekin izleyin ondan sonra.
Ben rahatım. Siz gelin gelin. Peki okey, ben zorlu müşteri çekiyorum diyecektim.
Yok, zorlamak
<laughs> Tamam okey, siz nasıl isterseniz.
Sizin yayınınızı dağıtmamak için hani siz rahat rahat.
Estağfurullah, bölmüyoruz da. Ya, beyefendi olsun insanlar. Buyurun buyurun. O zaman kapıyı kilitleyeyim ben. Başkaları girmesin diye siz rahat rahat şey yapın. Bakın gelin. Tamam okey, zorluyum sonra, estağfurullah.
Tamam, teşekkür ederim.
Kapıyı kilitliyorum ki içeri küçük çocuklar da almasın diye.
Geçen hafta cumartesiydi sanırım.
Ufak bir şöyle bir şey, evet.
O kadar yoğun ve kalabalıktı ki burası. O sıradan bana zaman gelmez CD'ye bakıyorum aradan böyle.
Bazen gelen giden çok farklı arkadaşlar oluyor ama dediğim gibi herkese yardımcı olmaya çalışıyor zaten.
Bu arada kart geçerli mi? Yani kart geçiyor.
Nakit olursa daha güzel olur.
Ha, çekip gelirim o sorun yok.
Ha okey, süper.
Yapı Kredi'nin
Borderlands 2 kişilik. Bu olabilir. Çok pahalı bir oyun değil bu arada, bilginiz olsun. Drive Club tek kişilik yarış oyunu olabilir.
Ya ben şeyi sevmiyorum. Call of Duty gibi böyle sadece el gören yön olayını sevmiyorum.
Siz şuradan veya karakterin kendisinin görünmesini istiyorsunuz.
Aynen, yani Mobile Legends gibi düşünün.
Anladım. O tarzda.
Yani God of War gibi. Yani sürükleyici, ilerlemeli ve yukarıdan gören, hani yönsüz. <laughs>
Anladım. Death Stranding belki olabilir. Türkçe altyazı aynı zamanda. İlk başta sıkıcı gelebilir ama oyun sonradan açıldığını söylüyor oynayan arkadaşlar. Onun dışında başka ne olabilir? Böyle süper süper de çeşit yok zaten. Başka ne olabilir? Assassin's Creed'lerin tamamı öyle dediğiniz gibi. Third person oynuyor zaten. Onun dışında Dying Light FPS tarzı gözler görünüyor.
Ya 3'teyken kan emen bir adam vardı. Ben onun adını unuttum da.
3'teyken
DM gibi bir isim vardı.
Devil May Cry mı?
Olabilir mi? Böyle kan emen bir adam gibi hatırlıyorum ama.
İçi boş ama bunun dolusu var mı? Şu kapak tanıdık geldi mi? Bu mu?
Evet, onun gibi bir şey. Aynen öyle.
Ha,
Hatta saçın rengini falan değiştiriyorsunuz. Smile'ı değişiyor.
şurada arkadaşın saçı zaten.
Aynen öyle. Evet.
Devil May Cry. Bunun acaba içi boş çıktı. Bunun içini hala bulamadım. Çözemedik onu. Acaba var da ben mi görmüyorum veya içine başka bir yere mi koyduk? Yok. Devil May Cry yok. Ama bunun içi belki ben çıkarıp bir yere koymuş olabilirim. Onu da bulamadım. Çıkmadı maalesef.
Kaça kadar buradayım dedim?
Daha 7'ye kadar buradayım ben.
Süper.
Anlaştık. Çok teşekkür ederim ziyaret için.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın, saygılar.
İyi yayınlar.
Hoşçakalın, saygılar diliyorum. Sağ olun, hoşçakalın. Mükemmel, mükemmel. Beyefendi, hanımefendi insanlarla. Abi inşallah bütün esnaflar beyefendi, hanımefendi insanlarla çalışır. Hoppa. Merhaba, canlı yayındayım. Ses Görüntü canlı yayında hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Dün uğramıştım. Geldi mi şey GTA 5'in?
GTA 5'in temizi. Bir tane GTA 5 sanki baktım. Canlı yayında oldum, anladınız değil mi? Tamam, süper, teşekkür ederim. Bir bakayım.
Dün sana bahsettiğim oyun da buydu.
Bakayım o. Modern Warfare süper. Bir bakalım, kontrol edelim. GTA 5. Süper temiz bir GTA 5. Takas yapacağız.
Takas yapalım, sıkıntı yok.
Merhaba, birlikte misiniz?
Merhaba.
Yok.
Hop, seni dışarı almam lazım.
Yok abi.
Canımsın, gel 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 gel.
Neden abi?
Çünkü canlı yayındayım. Ses Görüntü canlı yayın.
Ha.
18'den küçük olan arkadaşlar alamıyorum içeri. Buyur, nasıl yardımcı olurum sana?
Abi ben arkadaşlarım sizi çok seviyorum da.
Heh. Canımsın.
Şey, bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Gel dışarıda çekilsek olur mu senin için? Canımsın, teşekkür ederim.
Olur tabii.
Canlı yayında olunca 18'den küçükleri almıyorum. Ver ben çekeyim istersen, daha güzel olur.
Olur tabii.
Keyfin nasıl?
İyiyim, siz?
İyi, çok şükür koştururuz. Şöyle iyi miyiz?
İyi soy. Sağ ol abi.
Başka bir isteğin var mı?
Yok.
Yardımcı olacağım bir şey var mı? Kek ister misin?
Yok sağ ol.
Peki. Ama seni içeri alamıyorum. 18'den küçük olduğu için. Anlaştık mı? Tamam.
Tamam. Sağ ol.
Sorun varsa oradan sorabilirsin. Ben yardımcı olurum.
Şey, bir şey söyleyeyim mi?
Estağfurullah.
PlayStation 5 kolları ne kadar?
PlayStation 5 resmi fiyatları 4-4,5 arası. İkinci elleri piyasada 2-2,5 arası. 2 bulamazsın ama 2,5'a bulursun. Alacaksan da resmi garanti alırsan drift sorunu yaptıktan sonra onlara en azından ücretsiz değiştirir firma.
Hmm.
Peki sen satıyor musun abi?
Hayır, şu an için satmıyorum.
Tamam, kolay gelsin.
Nezaket için teşekkür ederim canımsın. Teşekkür ederim, görüşürüz. Bir kek istemediğine emin misin?
Yok, sağ ol.
Peki, tamam, okey. Görüşürüz. Çok hızlı dostlar, buyurun. Buyurun. Estağfurullah, canlı yayındayım. Ses Görün canlı yayında.
Tamam abi. Pardon.
Hoş, estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Saygılar, sağ olun. Merhaba canım, hoş geldin.
Selam verecektim ben.
Selam, nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, koşuyoruz, canlı yayındayım. Ses Görün canlı yayında. Var mı isteğin?
Kolay gelsin abi. Abi canın sağ ol.
Canımsın, görüşürüz. Kendine iyi bak, sağ ol sen de. Kusura bakmayın bu arada, özür dilerim. Bir yandan sağ olsun var olsun, sağ olsun var olsun.
Maşallah, ne güzel, ne Maşallah.
Okey.
Var mı bir problem sizde?
Bir silecektim, silemedim sadece. Küçük arkadaş ekstra beyefendi, sağ olsun var olsun.
Güzel yetişmiş.
Evet, gerçekten konuşmasında davranışları maşallah.
Üstad, bununla bu FC yazanların arasındaki fark ne?
FIFA ismi şeyle bitti. 2024'te bitti, kaldırıldı.
Ha, FC oldu.
Ha, aynen. Aslında aynı. Sadece isim hakkı artık bitti. Bence gayet temiz. Okey.
Bir tane de futbol alayım da diyorum. Çok geldim mi?
FIFA olur mu?
Kaç para o?
FIFA 23 bakmam lazım. Herhalde bir saniye bakalım.
Daha eski de olabilir yani. Bizde böyle çok futbol oynanmıyor yani.
Eskiyse aslında şeyler daha mantıklı. FIFA 15, 16, 17'ler 4 lira civarı.
O kadar düşmeyelim ya.
O kadar. <laughs> Tamam, okey.
O kadar da düşmeyelim.
<laughs> Tamam, estağfurullah.
Bir de böyle çocuğun oynayabileceği bir şeyler var mı 5-6 yaşında çocuklar için?
5-6 yaşında çocuk oyunları genelde online'da daha fazla.
Öyle mi?
Evet. Hangi oyuna bakacaktım ben? FIFA 23. FIFA 23 değil mi? FIFA 23. 1000 lira civarıdır FIFA 23. PlayStation 4'te. Sıfır satış fiyatı 1600, 1500, 1500, 1500, 1500 ikinci el. Yani nakit yapabileceğim dip fiyat 1000 lira olur. FIFA 23. FIFA 22 de var ama en fazla 100 lira falan farkı vardır diye düşünüyorum.
Tamam, biz o ikisini değiştirelim şimdi. Şey daha doğrusu GTA ile benim.
Bunu aldım, bunu verdim. 100 lira fark alsam, 100 lira fark alsam benim için yeter.
Var mı geliyor?
Yani o da kasaya bir şey girsin diye. 30 saniye rica ediyorum, bekletiyorum ama. Sizde para üstü geliyor hemen. Sizde.
Bir şöyle bir göz atabilir miyim?
Keyfinize bakın, hiç sorun yok.
O kadar çok oyun bitirdim ki ben.
Evet, süper.
Bunu bile yani 3-4 kere bitirdim ya, artık biraz kısmında bu açılıyor yani.
Elden Ring falan oynadınız mı?
Niye?
Böyle Elden Ring tarzı oyun oynadınız mı?
Yok. Ya ben ya bu tarz seviyorum ya da işte bu Call of Duty tarzı.
Call of Duty tarzı. Ben de aynı şekilde Call of Duty çok seviyordum ama Elden Ring aklınızda bulunsun. Çünkü o oyunu oynadıktan sonra oyunlara bakışınız biraz değişebiliyor.
O şey değil mi?
Kılıçlı, kalkan, evet.
Kılıçlı. Ya onları sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyordum. Ama sonra değişti. Onu oynadıktan sonra değişti gerçekten.
Bir izlemem lazım önce biraz onları. Okey, hadi vaktinizi çalmayayım.
Estağfurullah, sorun yok. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun.
Kapıyı ben açayım sizin için. Çok teşekkür ederim.
İyi çalışmalar olsun.
Saygılar, sağ olun. Hoşça kalın, sağ olun. Ağır 6 kişi var dışarıda. Dostlar selam. Canlı yayındayım. Ses Gön canlı yayında. Kalabalığız.
Müsait değilsin diye gelmedin de gelmedik de abi, fotoğraf çekinsek olur mu istersen abi?
Buyurun. Hızlıca gel. Selfie alayım mı hızlıca? İçeri giremiyorsunuz ama ben dışarı geleyim sizin için.
Eren abi. Çekin. Çekin abi.
Şöyle alayım ben. İster misiniz?
Çekin abi. Olur abi. Buyur abi.
Valla cansız.
Dur sen telefon daha iyi.
Keyifler nasıl?
İyi abi sen.
İyi vallahi abi. Nasıl?
Çok şükür. Valla koşuyoruz biz de gördüğünüz gibi. İyi miyiz böyle? Herkes okey mi? Dostlar çok teşekkür ederim. Kek ister misiniz?
Çok sağ olsun abi.
Kekim var.
Kolay gelsin. Yok abi.
Ben alırım abi.
Valla sorabilirim. Gel gel. Yiyeceksin canım. Allah pardon, özür dilerim.
PES21'i sen PES 21 ne kadar satıyorsun?
Sağ olasın abi.
Eyvallah. Ha?
PES 21 var mı sende?
PES 21'im vardı, bitti. 4000 liraya sattım ama.
Sağ ol abi.
Eyvallah dostlar. Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz abi.
Eyvallah dostlar. Sen aldın mı? Eyvallah.
İyi akşamlar abi.
Kolay gelsin abi.
İyiyim sağ ol sen. Sağ olun dostlar. Görüşürüz. Canlı yayında. Ses Gön canlı yayında. Buyurun dostlar.
Bize de çekilir misin abi fotoğraf?
Çekiliyorum ya. Kapıdayım artık. <laughs> Çekiliyorum.
Şöyle abi.
Hoppa. Hiç merak etme.
Eline sağlık.
Estağfurullah sorun.
Ters yaptın abi ya.
Arka görüntü abi.
İyi misin? Buyurun dostlar. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın abi.
Görüşürüz. Gofret ister misiniz?
Kolay gelsin. Olur abi.
Vallahi afiyet olsun.
Kolay.
Dostlar selam. Canlı yayında. Ses Gön canlı yayında. Aleykümselam, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Ver çekelim. Keyifler iyi mi?
İyi abi.
Okuldan mı çıktık?
Aynen abi.
Güzel. Ben tamam şimdi oldu.
Çok sağ ol abi.
Eyvallah. Gofret ister misiniz? Vallahi gel gel. Dağıtmak için aldım zaten.
Teşekkürler abi. Sağ ol abi.
Afiyet olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz. Saygılar. Sağ olun. Okidoki. Tamam. Süper hızlı bir şekilde herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Süper hızlı bir şekilde. Takas yaptık. Takas güzeldi. Modern Warfare GTA'dan güzel. Daha güzel. Maddi olarak da güzel böyle. Peki. Okidoki. Tamam. Bir çay içeriz artık değil mi? Bir çay içeriz. Bir çay içeriz. Bir çay içeriz. Switch var mıdır? Switch malzeme.